Bir de şeflerin öyle bir şeyi var cidden abi ya. Siz çok kişiye yemek yapmayı bilmiyorsunuz herhalde bak.
Yok, maalesef kişiye özeldir bizde genellikle ama bu çekirge toplu olarak yapacağız çekirge kurusunun.
Şimdi yakından göstereceğim. Evet şöyle.
Bunlar tamamen temizlendi ve ayıklandı.
Abi gözleri de var.
Var mı gözlerini görüyor musun?
<laughs> Baksana şuna. Ay bak. Dur nerede? Şuna bak. Tam bir çekirge cidden. Evet şu an tarifini bize verecek.
Şimdi burada çekirgeyi kavururken olan malzemelerimiz soğan var, kimyon var, sarımsak var, ee, toz biberimiz var.
Evet.
Biraz acılı buraya özgü bir yeşil biber var, karabiber var ve ayçiçek yağımız var.
Tamam.
Şimdi başlıyoruz. Ocağı açalım.
Evet, şefimiz söylüyor. Rahila da bize eşlik edecek. Rahila, sen kendini tanıtmak ister misin?
Layla da benim yardımcım burada
Evet, burada aşçı yardımcımız. Komi mi oluyor abi?
yardımcı oluyor.
Ha.
Heh.
Mutfakla alakalı. Evet, şimdi şöyle koyalım. Evet, şimdi...
Öne doğru getir istersen, şunu kaydıralım.
Heh. Bu arada arkadaşlar şefimiz bize burada aşure çıkardı, e, pizza gibi bir şeyler çıkarıyor, mükemmel yiyecekler çıkarıyor. Teşekkür ediyoruz.
Sütlaç bile yaptık.
Sütlaç bile yaptık. Hiçbir şey yok. Afrika'dayız düşünün artık. Öncelikle abimiz bize şöyle tarif verecek.
Yağımızı, ayçiçek yağını koyduk.
Evet. Şöyle.
Şimdi önce soğan.
Evet, başka.
Şimdi çekirgeleri atıyoruz, kavuracağız şimdi.
Evet, şöyle. Ay cidden çekilmiş. Bakalım.
Şimdi
Abi birazcık cipse benzeyecek sanırım, değil mi?
tabii ki tabii ki.
Bakın şöyle. Aşçıbaşımızla çekirge kızartması. Şimdi iyice kavuruyoruz.
Gel ile devam et. Kavurmaya devam et.
Birazcık da ben kavurayım. Ay bak bakayım aşçı.
Şu ne yemek oldu mu?
O yemek oluyor. Olmak üzere.
Yani vaktim
Yani yedi yedi buçuk arası yeriz.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun.
Abi çekirge, çekirge kavurmasında püf noktamız ne?
Şimdi iyice hiç durmadan kavuracaksın, dibi tutmayacak.
Tamam.
Çıtır çıtır olması gerekiyor.
Çekirge kavurması. Çıtır çıtır. Zaten bence çıtır çıtır da.
Baharatlarını atacağım mı?
Sonra.
Ha, sonra atacağım değil mi?
Evet.
Ha, çıktıktan sonra evet.
Ha, pardon, burada çekim yapıyor.
Şu an çekebilirsiniz hocam.
Gerçekten ya.
Bunu yiyecekler var yani, öyle mi?
Bak.
Doktor hanım yiyecekmiş abi bak, ona özel.
YouTube'dan yayınlanıyor şu an.
Doktor hanım çok merak ediyor.
Herkes yiyecek. Yemeden var ya.
Evet.
Evet.
Yemeğini yarın geri gönderiyoruz.
Abi ben şunu yiyebilirim onun yerine bak.
Yemezler. O, o kızarmaz.
Bu tatlı patates galiba.
Gerçekten yapıyoruz yani.
Bu tatlı patates.
Bu tatlı patates mi abi?
Canlısı nerede?
E bundan yiyemiyorsun, bana versene.
Şey, ışığı açar mısın?
Bak evet evet.
Işık ışık.
E öyle koymuşlar niye?
Işığı açar mısın?
Işık.
Tatlı patatese benziyor, bunu yiyin abi.
Lamba.
Artık
Şekerini de yok.
çekirgeleri iyice kızartıyoruz.
Tatlı. Tatlı.
Şöyle.
Teşekkürler. Gel sen de ye.
Abi püf nokta ne dedin?
Şimdi bunun iyice çıtır çıtır olması için sürekli karıştırılması lazım ve yağ oranının çok doğru kullanılması lazım.
Abi gel sen de ye.
Isı ayarının doğru kullanılması lazım. Bir de bu sıcak olmasaydı var ya çok iyi olacaktı.
Tabii. Bizim Muş'ta da haşlamasını yapıyorlar abi.
Öyle mi?
<laughs> Evet. Çok merak ediyorum.
Abi bir de böyle odun gibi bir patates var ya, kök gibi, odun gibi.
Şöyle şefin yaptığı başka bir şey daha göstermek istiyorum. Bakın. Arkadaşlar şef bize bir de geliyorum abi.
Ya
Bakın aşure bile yapmış abi. Her şey var.
şurayı bir boşaltabilir miyiz?
Evet şimdi
Çok müsaadenizle.
Güzelmiş bayağı.
Rahila. Rahila burada insanlar çok yiyor mu bunu?
Ha, bundan mı atıyorsun abi?
Rahila.
Aha.
İnsanlar çok yiyor mu bunu?
Evet.
Ha.
Aynen, orijinal bir şeymiş.
Bazen sanki daha tatlı gibi geliyor.
Bakın şöyle. Aslında çok lezzetli duruyor ha böyle bakınca.
Gel buraya koysana onu.
Nemli bir şey.
Aynen. Niye patatesler böyle bir kızartma ihtiyacı yok?
Şimdi bunu dinlenmeye alacağız. Daha sonra içine diğer malzemeleri koyacağız.
Hı hı.
Onlarla birlikte tekrar pişireceğiz.
Hakikaten kavuruyor yani.
Şimdi tekrar ocağın başına geçeceğiz.
Ha, tamam.
Bu şimdi dinlenmeye alındı.
Birazcık bekleyeceğiz.
Birazcık onu beklememiz lazım.
Ne için?
Abla çekirge kızartması yiyecek misin?
Aa, hocam başka alternatif yok mu?
Var.
Şuradaki arkadaş değil mi?
Bence tadı cipse benziyor. Hocam siz deneyecek misiniz? Denemeyecek misiniz?
Aa, bu tatlı patates.
Şimdi gel buraya gel.
Bakalım şu da arkadaşlar tatlı
Malzemeleri çektin mi?
Ben bir şey söyleyeyim mi?
patatesimiz.
Beni öldür.
Tamam. Malzemeleri çektin mi?
Çektim.
Şimdi devam. Gel buraya. Şimdi tekrar başlıyoruz.
Geliyorum.
Bu defa sosuyla birlikte son ha hamleyi yapacağız.
Sosuyla. Şimdi şimdi sosu sosu için
Tekrar önce yarım bardak ayçiçek yağımızı koyduk.
sıvı yağ. Tamam.
Sonra biraz ısınsın.
Tamam.
Soğanımızı koyuyoruz.
Evet.
Çok az sarımsak ve
Sarımsak. Acı biber.
acı biber,
Şöyle.
karabiber.
Biber. Daire.
Karıştır.
Ver onu.
Karıştıralım. İyice karıştırıyoruz.
Evet.
Bunlar kavrulduktan sonra herhalde abi.
Tekrar birleştireceğiz.
Ha.
Ve son hale gelmiş olacak.
Öyle. Rahila, insanlar burada çok yiyor mu bunu?
<laughs> Sevdim.
Nijerler seviyor mu? Ha.
Yemek Nijer.
Sence Türkler sever mi?
Ben Türk.
<laughs> Sevmezler bence. Herkesin şu andan midesi bulanmaya başladı. Ay ay. Kırmayayım da. Şöyle içine birazcık da ne döktün abi?
Kimyon.
Kimyon döktü.
Az, çok az.
Çok az da bir su döküyoruz. Şimdi sıçramaz mı? Tamam. Şöyle az bir şey de su döktük. Birazcık tuz. Bilal abi aşçılığa ne zaman başladın? Şef ne zaman oldu?
Ben hiç hayatım boyunca profesyonel olarak bir yerde aşçılık yapmadım. Sadece kendim için aşçılık yapıyorum.
Hı hı.
Kendi sevdiklerime sadece yemek yapıyorum ama restoran, İtalyan restoranı. <coughs>
Güzel.
Şimdi Ekim ayında İstanbul'da Ataşehir'de e, Quick Italy diye bir e, İtalyan restoranın tadım restoranı olarak açıyoruz.
Evet.
Sonra İnşallah bütün Türkiye'de tadım restoranındaki e, özel İtalyan pizzalarımızı e, teslimat noktalarıyla bütün Türkiye'nin tadımına sunacağız.
İnşallah.
Kesinlikle ilk çağrılacak olan kişi sensin.
Tamam. Şimdi çekirge gösterelim şöyle.
Şimdi gel.
Arkadaşlar çekirgeyi bakın. Çekir Ay böyle bak, kapak fotoğrafını buradan alırım. Tamam.
Şimdi at.
Şimdi çekirgeyi dökeceğiz arkadaşlar. Bekleyin. Çekirgeyi döküyoruz. Şöyle. Bu harmanlama işi daha lezzet katıyor herhalde, değil mi?
Tabii, tabii baharatlarıyla birlikte. Şimdi,
İyice karıştıracağız. En sonda da
şimdi en son
bu tatlı biber mi?
acı biber.
Acı biber döküyoruz. Ve bu şekilde çekirge kavurması hazır hale geliyor. Ay şey, peki sence neye benziyor tadı?
Evet, bitmiştir. Ya bu cips gibi düşünün.
Cips gibi.
Zaten yediğiniz cipsler bundan daha sağlıklı değil. Ondan emin olun. Bu tamamen yüzde yüz organik ve doğal bir üründür. Yani yediğimiz cipslerden kesinlikle daha sağlıklı ve daha leziz olduğundan emin olabilirsiniz.